Merhaba arkadaşlar. Bugün yapacak olduğumuz H M B. Yani Türkiye'de şu anda satışı yok. Neden satışının olmadığını da çok da net bir şekilde bilmiyoruz. Lakin iyi olan hiçbir şey satılmadığını <laughs> düşün. H M B bence B C A'dan iki yüz kat daha etkili bir amino asit türüdür arkadaşlar. Ve B C A kullanmaktansa H M B kullanarak daha etkili bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. H M B'nin içeriğinde bulunan beta hidroksit, beta metilbütirat, lösinin bir araya gelmesiyle oluşan bir metabolittir. H M B'nin genel olarak vücuttaki işlevi yağ yakarken kas yapmanızı güçlendirebilecek bir amino asit takviyesidir arkadaşlar. Diyet sırasında direnç antrenmanlarınızda kas kütlenizi artırarak yağ yakımınıza yardımcı olabilmektedir. İçeriğinde bulunan lösin sayesinde yoğun bir antrenmandan sonra kas ağrılarınızı azalmasına yardımcı olmakla birlikte vücudunuzdaki testosteron seviyesinin düşmesini engelleyerek kas kütlenizi de arttırabilmektedir arkadaşlar. Özellikle vücudunuzda protein sentezini uyaran ilk amino asitlerden birisidir arkadaşlar. Ee, burada şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de neden satıldığını çok açık ve net bir şekilde bilmiyorum. Biraz araştırma yaptım. Lakin birkaç testlerden geçememiş. Ama bu Avrupa'nın her yerinde satılıyor. Ben genelde Almanya'dan bir arkadaşıma getirtiyorum. Ve etkisini düşündüğünüz zaman aç karnına sabah kardiyolarınızda aldığınızda mükemmel bir yağ yaktırıyor. Vücudunuzu termojenik hale getiriyor. Ekstra bir yağ yakımı kullanırsanız etkiyi daha da arttırabilirsiniz. Profesyoneller H M B amino asitlerini kullanıyor arkadaşlar. Ve ben H M B kullandığım zaman ekstra olarak B C A kullanmıyorum. Gerek de duymuyorum. Zaten B C A'nın yapacak olduğu işi ben gıdalardan alıyorum. Ekstra amino asidimi de sadece H M B'den alıyorum. H M B işe yarar mı? Hemen şöyle söyleyeyim. Hidroksimetilbütirat yaşlı ve hareketsiz kişilerde yağsız kas kütlesini arttırabilmektedir. Doğru planlanmış bir hidroksimetilbütirat takviyesi yağ kütlesinde daha büyük kayıpları sağlayabilmektedir. H M B mekanizması protein yıkımını önleyici, protein sentezini de arttırıcı özellikler içermektedir. H M B ne zaman kullanılır? Antikataboliktir, yıkım engelleyici etkisi vardır. Bu etki özellikle uzun süren açlıkta, özellikle yarışma öncesi yapılan diyetlerde, yaşlılığa bağlı ve kas hastalıklarında oluşan yıkımlarda önemli olan H M B ile kas kütlesini önemli düzeyde korunabilir. Yani kısacası B C A kullanmaktansa H M B kullanmak çok daha etkilidir. Bunun etkisini de çok kısa bir sürede görebilirsiniz. Lakin Türkiye'de satışı yoktur. Eğer yurt dışından gelen arkadaşlarınız veyahut akrabalarınız bir şekilde yurt dışından satışını bulabilirseniz H M B temin etmenizi şiddetle öneriyorum. Herhangi bir yan etkisi yok. Doğru, daha doğrusu ben henüz bir yan etkisini falan bir şeyini görmedim ben kendimde. Yaptığım araştırmalar sonucunda da H M B'nin yan etkisinden dolayı vücudunda kalıcı hasar ya da herhangi bir şekilde bir zarar oluştuğunu hiç duymadım ve bir öyle bir yazıda okumadım.
Evet, bugünkü konumuz da H M B'ydi arkadaşlar. Vücudumuzun asıl işine yarayacak olan gıda takviyelerini anlatmaya devam edeceğim. Sağa sola boşuna para savurmayın. Vücudumuz için asıl gerekli olan takviyeleri anlatmaya devam edeceğim. Videoları çok uzun tutmuyorum arkadaşlar. E, canınız sıkılmasın, sizi sıkmak istemiyorum. Bu nedenden dolayı da kısa kısa anlatıyorum arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Sporcularımıza, beni takip edenlere yardımcı olabilmişimdir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.